Laikliğin anlamı şu. Orijin memlekette, menşe memlekette. Kiliseye intisaplı olan ve olmayan arasındaki ayrımdır laiklik. Kiliseye intisaplıysan din adamısın. Aynen akademiye intisaplı olan akademisyendir. Akademiye intisaplı değilsen, Allame-i Cihan da olsan, ünvanın profesör de olsan, non-akademik birisi.
Bir ara soru sorabilir miyim Rasim Hocam? Müsaade buyurursanız.
Estağfurullah.
Peki laiklik ifadesi kavramını tam buyurduğunuz gibi bir kökeni var ve uygulanışı var. Ama ben öyle değil. Ben aldım ve bu topraklara özgü bir hale getirdim. Olmaz mı? Laiklik mesela. Yani
Olmaz. Niye olmaz? Olmuyor.
olmadı mı?
Laikliği bugün tabii. Hangi kitaba bakarsan bak, hangi öğrenciye sorarsan sor, herkes kendine göre bir anlam veriyor. Laiklik orijini kiliseye mensup olanlar din adamıdır. Mensup değilsen laiksin. Kiliseye nispeti olmayan kimseler laiktir.
Laik.
Bu laik kimseleri ne aşağılamak, ne küçümsemek.
Ya, tanım neyse onu veriyorsunuz.
Evet, yani akademisyen, herkesin akademisyen olmak zorunda değil. Berberim, terziyim. Değil mi? Akademisyen değilim.
Değil.
Dolayısıyla non-akademik bir veya öğretmenim. Üniversite hocasıyım ama üniversitenin kadrosunda değilim.
Hı hı hı.
Akademisyen değilim. Non-akademik biriyim. Ama şu manada söylersen bütün profesörler ve bütün ilmi ünvan sahiplerini ben akademik camiaya dahil ediyorum dersen bu yeni bir tanım olur. Ona bir diyeceğimiz yok. Ama biz kime akademik, kime non-akademik, kim laik, kim din adamı. Biz laik deyince bunun karşısında din adamı kavramı bizim şeyimizde, dünyamızda, zihin dünyamızda böyle bir kavram yok. Bugünkü kültürümüz için söylüyorum. Onlar zannediyor ki din dışı hayat. Hayır, din dışı hayat değil. Laik olanlar da dindar insanlar. Kiliseye her hafta ibadetini yapmak üzere giden insanlar laik ama kilise mensubu değil.
Hı.
Yani dindar olup olmamakla ilgili bir olay değil.
Yani orada bir kilisenin içinde olup olmamakla alakalı.
Evet, kilise mensubu musun?
Mensubu musun?
Kilisenin kadrosunda mısın? Orada papaz olarak, ünvanları her neyse, zangoç olarak çan çalan kişi, bunlar din adamı kategorisinde, kadrosunda kabul ediliyor. Neyse kilisenin kadrolu elemanları, onlar kilise mensubudur, din adamıdır. Dışındakiler ise laik insanlardır. Yani kiliseye bir nispeti olmayan kimseler. Kiliseye nispeti olmamak demek dinsiz manasına gelmez. O insanların hepsi her hafta kiliseye gidip ibadetini yapıyor. Dini görevlerini yerine getiriyor. Şimdi dini görev dedik. Orada geçerli olan bu cümle veya bu ifade dini görev bizim burada İslam ülkesinde veya Müslümanların yaşadığı ülkede geçerli değil.
Neden hocam?
Çünkü bizim dinin dışında olan hiçbir yaşantımız yok. Sen bu suyu İslam adabına göre, adab derken o da geniş bir kavram.
Hı hı.
İslam adabına göre içiyor isen, içinden veya dışından sesli veya sessiz besmele ile içiyor isen, İslam'ı yaşıyorsun demektir. Ama bunu unutmuşsan hatırlaman lazım.
Peki bir şey soracağım o zaman Rasim hocam. Bugün bizim topraklarımızda bir şeye din dışı veya dini vazife gibi bir yaklaşım İslam'ı Hristiyanlaştırma çabası mıdır? Kiliseye, yani orada bir kiliseye hapsolma durumu var ya, haftanın 6 günü kendi dünyalarındalar.
Evet.
İşte bir pazar günü gider ve ibadet ederler. Biz de böyle bir şeyi mi zihni olarak buna mı ortak oluyoruz böyle bir duruma?
Ya bir bakıma öyle oluyor tabii.
Çünkü ayırıyoruz birbirinden hayatla dini.
Tabii. Halbuki bizim şu andaki eğer İslam hükümlerinin yürürlükte geçerli olduğu, meri olduğu bir hukukta yaşıyor isek veya kendimizi Müslüman bilinci içinde davrandığımızı düşünüyorsak bizim şu sohbetimiz de dindir. Sohbetimizin konusu din olabilir, olmayabilir. Sohbetimizin konusu coğrafya olabilir.
Nasıl din olacak hocam? Tekrar bir soru gibi olacak ama açık izahınızı bekliyorum.
Evet.
Yani ne söyleyeceğinizi merak ediyorum.
Yani bunların tamamı zaten Müslümanın hayatı içinde, Müslümanın gece yatıp sabah kalktığı ana kadar İslami adab içinde yatıp kalkıyor ise o da dinidir. Yani dinin dışında olan hiçbir nefesin yok senin.
Laik bir hayat diye bir şey söz konusu değil. Yani laik derken din dışı manasında söylüyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Kilise dışı değil. Laiklik temeldeki kökende kiliseye nispeti olan veya olmayan manasında iken bugün Türkiye'ye biz bunun hesabını vermeden, kökenini, menşeini araştırmadan laik demişiz. Ona da kendimize göre anlamlar yüklemişiz. Din dışı bir hayat diye düşünmüşüz. Halbuki menşe ülkelerde, yani kiliseli ülkelerde laikler din dışı kabul edilmiyor. Dindar insanlar onlar da. Halktan kendi dinini yaşayan, yaşadığını da işte kiliseye devamını göstermek suretiyle gitmese bile dindarsa dindardır, değilse değildir. Yani kimse kimseyi o açıdan zorlamıyor. Ama Türkiye'de laik kelimesi illa din dışı anlamında kullanılıyor. Halbuki menşe ülkelerde din dışı manası yok laikliğin. Kiliseye intisaplı veya değil manası var.